İstanbul'da büyük bir deprem olursa Marmara Denizi'nde tsunami olabilir. Bu iddia Japon deprem uzmanı Yoshiyuki Kaneda'ya ait. Peki Marmara Denizi'nde tsunami olabilir mi? İstanbul tsunami'ye ne kadar hazırlıklı? İstanbul'da tsunami ile ilgili neler düşünüyor? A Haber sizler için araştırdı.
Mümkün.
In the Marmara Sea, the
Marmara Denizi'nin dibinin oldukça eğimli yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda toprak kayması gibi bir durumun olması mümkün. Bu da tabii ki beraberinde tsunami etkisi oluşturabilir.
Marmara Belediyeler Birliği'nin Bursa'da düzenlediği Akıllı Belediyecilik Zirvesi'ne Japon deprem uzmanı Yoshiyuki Kaneda'nın Marmara'da tsunami olabileceğine dair bu sözü damgasını vurdu. Japon deprem uzmanının Bursa'da yaptığı tsunami uyarısından sonra İstanbullular tedirgin. Peki Marmara Denizi'nde tsunami gerçekten mümkün mü?
Marmara Denizi'nin tabanında üç tane bin metreye geçen çukur var. Bu çukurlar tektonizmayla, yani depremlerle açılmış çukurlar. Bu çukurların yamaçlarında e, çamurlar var. Eğer depremler bu çamurları silkelerse denizin altında heyelanlar oluşabilir. Bu heyelanlar da e, su yüzeyinde büyük tsunami dalgalarının oluşmasına yol açabilir.
İstanbul'da on dört milyondan fazla insan yaşıyor. Peki Marmara Denizi'nde oluşabilecek bir tsunami'ye karşı ne gibi önlemler alınmalı?
Karadaysanız e, karanın içine ve yükseğe doğru koşmak, hızlı gitmek gerekiyor. Denizdeyseniz de kıyıda değil açık denize doğru gitmek gerekiyor. Açık deniz e, tsunamilerde daha güvenilir yerlerdir. Çünkü tsunami sadece kıyılarda etki yapar. Yapısal olarak da kıyıların planlanması gerekiyor. Yani yapıları rastgele yapamazsınız. Kıyıların ağaçlandırılması gerekiyor. Son yapılan çalışmalara göre e, kıyılardaki ağaçlar tsunami dalgalarını çok ciddi şekilde durdurabiliyor, zayıflatabiliyor.
Tsunami olursa siz ne yaparsınız?
Tsunami olursa kaçabildiğimiz yere kaçarız. Artık nereye kaçabilirsek.
Korkarız tabii ki. Tsunami olursa herhalde yükseklere kaçarım yani. <laughs>
İstanbul yine de tsunami'ye karşı hazırlıkta sıfır noktasında değil.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kırk dokuz tane e, tsunami senaryosu var. Nerede tsunami olursa dalga yükseklikleri ne olur, kaç dakikada nereye varır, ne kadar karanın içerisine girer diye senaryoları var. Şimdi eksik olan şu, e, sakının planları. Yani bunlar olursa biz ne yapacağız? Bunlar üzerine durulmaya yeni başlandı.
Son peygamber Hazreti Muhammed'in Allah'ın huzuruna çıktığı gece